Herkese iyi akşamlar sevgili Samsun Canlı Haber T V izleyicileri. Bildiğiniz üzere Yılport Samsunspor Süper Lig e, hedefini ne yazık ki playoff'lara bıraktı ve playoff'larda bugün e, saat on sekiz sıfır sıfırda İzmir'de Altınordu ile e, karşılaşacak. E, evet, e, T F F'den açıklamalar geldi. İlk on birlerimiz belli oldu. İsterseniz ilk on birleri açıklayalım. Ardından ise e, atmosfere gideceğiz. on dokuz Mayıs Gazeteciler Cemiyeti Yusuf Ziya Çakır İzmir'deki atmosferi aktaracak. Oradaki taraftar gruplarını, e, son dakika gelişmelerini söyleyecek bize. Kimlerin geldiğini, siyasi olarak kimlerin olduğunu, Samsun'dan kimlerin gittiğini de oradan e, sizlere söyleyecek. Evet. İlk on birimiz şu şekilde: Nurullah, Veli, Yalçın, Yasin, Savicevic. Son dakika gelişmesiyle ilgili tabii ki bildiğiniz üzere Yüksel Yıldırım da İzmir'e gitti. Özel uçağıyla birlikte orada takıma yine destek veren bir atmosferde e, paylaştı. Ve ardından ise maç izlemek için statta yerini alacak. Alo.
Alo.
Merhaba Yusuf abi, şu an bütün Samsun Canlı Haber T V izleyicileri seni dinliyor.
Evet, merhabalar İzmir'den herkese e, mutlu günler diliyorum. Bornova Azim Kocaoğlu Stadyumu'nun önündeyiz şu anda.
Evet.
Karşılaşmanın başlamasını bekliyoruz. Samsunspor otelden çıktı. E, şu anda e, stadyumda e, hazırlıklarını yapıp biraz sonra idman için, yani maçın idmanı için, saha içinde idman için biraz sonra sahaya çıkacak.
Hı hı. Evet.
Biz de dışarıda e, protokolün gelmesini bekliyoruz. Şu anda stadın çevresinden isterseniz ben size bir şey anlatayım.
Evet.
Samsun'dan gelen taraftar gruplarının liderleri var. Ee, şu anda stadyumun e, giriş tarafında bekliyorlar.
Şu anda karşılaşmanın başlamasını
Biraz sonra onlar da stattaki yerlerini alacaklar.
Evet.
Bir grup taraftar hemen hemen e, bir yirmi kişilik bir grup. Bunun yanı sıra bu maça, bu karşılaşmaya büyük ilgi Samsun'dan, protokol anlamında.
Hı hı.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan, e, AK Parti Samsun Milletvekili Fuat Köktaş, Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, e, bunun yanı sıra e, Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Mustafa Demir, e, Canik Belediye Başkanımız İbrahim Sandıkçı.
Evet.
E, tabii ki e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. E, biliyorsunuz e, Başkanımız, Sayın Başkanımız Yüksel Yıldırım e, uzun bir zamandan beri karşılaşmaları takip ediyor. E, hem e, Samsun tesislerine gelip futbolcularla toplantılar yapıyor, hem de e, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bir de basın toplantısı yapmıştı.
Yani takımı bu karşılaşmada da yalnız bırakmıyor. O da biraz sonra stadyuma gelip tribündeki, yani şeref tribündeki yerini alacak. Ve bunun yanı sıra AK Parti İl Başkanı Ersan Aksu, M H P İl Başkanı Abdullah Kara, Kocabıçak, A S K F, evet, A S K F, A S K F e, Samsun Şube Başkanı, evet, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi Şener Aydın.
Karabıçak, evet. Başkanı Şener Aydın. Evet.
Bunları karşılaşmayı izlemek için e, stadyuma biraz sonra gelecekler. Bir kısmı geldi. Dediğimiz gibi İzmir'de çok sıcak bir hava. E, Samsun'un kadrosuna şöyle bir göz attığımızda bize hiç de yabancı bir kadro değil.
Evet.
E, hemen hemen geçen hafta e, son oynadığı haftada evet, evet.
Sadece J J değişmiş abi. Onun dışında da bir değişiklik yok.
Bir cece, bir cece, evet, cece ceza, sarı kart cezalısıydı. E, o cezası bitti ve C C T yerini aldı. Şu anda Nurullah kalede, hemen önünde Veli ile er, e, Yalçın oynayacak. E, onların sağ bek, sol bek Erkan'la Mücahit oynayacak. Hemen orta sahanın ortasında Saviceviç'te C C görev alacak. Forvet'te Nadir olacak. Hemen forvet arkası Gökhan Karadeniz oynayacak. E, bir tarafta Yasin, öbür tarafta da Hamron bu karşılaşmada görev alacak. E, söylediğim kadar burada şimdi her şey e, yani tur için, final için her şey bugün belli olacak. Yani avantajlı bir skor elde edersek tabii ki her şey burada belli olmuş olacak. Samsun o yüzden burada hem temkinli olacak hem de rakibinden e, avantaj sağlayarak Samsun'a dönmek için e, mücadele verecek burada. E, yani e, stadyumdan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. E, çok sıcak bir hava var. Allah futbolcularına yardımcısı olsun, Allah yardımcıları olsun. Gerçekten bu sıcak havada futbol oynamak e, inanılmaz derecede zor. Şimdi Samsun havasına baktığımız zaman belki güneşli olabilir ama Ege'nin havası biraz daha e, değişik.
Evet.
Gerçekten burası inanılmaz bir sıcaklık var. E, dün baktığımızda yirmi dokuz dereceydi. Bugün herhalde daha fazladır. Şu anki dereceyi bilmiyorum ama dediğim gibi e, kalabalık e, grubu olmayacak taraftar grubu ama bir grup taraftar grubu e, karşılaşmayı izleyecek. E, dediğimiz gibi Samsunspor buradan e, Samsunspor buradan e, bir avantajlı skorla dönmek için mücadele verecek. Evet. İzmir'den Bornova Aziz Kocaoğlu Stadyumu'ndan şimdilik aktaracağımız bunlar. İnşallah e, eğer gerekli olursak ileriki dakikalarda yine bağlanırız, yine anlatırız e, buradaki izlenimlerimizi. Var mı soracağımız bir şey var?
İnşallah. Çok teşekkür ederim Yusuf abi. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, şu an ekranlarınızda da e, gördüğünüz gibi İzmir'deki o atmosfer, aslında taraftarımızın belirli bir kısımdaki taraftar grubumuzun temsilcileri orada ve e, maçı bekliyor. Aslında çok da az bir zamanımız kaldı. Yaklaşık yarım saat gibi bir süremiz kaldı aslında.
Evet, ilk playoff'umuz ve Altınordu ile on yedinci kez sahaya çıkıp e, mücadele edeceğiz. Dediğimiz gibi e, playoff maçları bizim için çok önemli. Çünkü Süper Lig'e çıkmamız için ilk önce rakibimiz Altınordu. E, tabii ki dışarıda oynayacağız. Sonra kendi evimizde konuk edeceğiz onları. Ardından ise İstanbul'dan ya da Altay'dan hangi e, takım çıkarsa onunla mücadele edip adımızı Süper Lig'e yazdırmış olacağız. Çok fazla yorumunuz geliyor ama biz şöyle bir şey söyleyelim. Sizce bu playoff'un skoru ne olur? Lütfen mesajlara yazın. Ben de buradan mesajlarınızı okuyayım. Tabii ki çok fazla destek mesajı da verilmiş. Bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Bitigen'e bir e, tabii ki hakem olarak Bitigen yönetecek maçı. Ama Bitigen'le ilgili de çok fazla tepki var. Erhan Usta, e, C, e, İYİ Parti Samsun Milletvekili Erhan Usta da bir önerge sunmuştu mecliste. Bakalım cevabı ne olacak diye e, T B M M'nin. Evet, e, hangi kanalda izleyeceğiz diye soran izleyicilerimiz olmuş. T R T Spor ekranlarından anlık olarak izleyebileceksiniz. Tabii yine e, oradan izleyemeyenler için ise biz e, Samsun Gazetesi internet sitesinden ise anlık olarak maçı anlatacağız. Evet. E, Teknik direktör Ertuğrul Sağlam hazır olduklarını söylemişti idmandan, e, idman, basına açık olan idmanda. E, bizim ligde hedefimiz otuz dört maç sonunda Süper Lig'e çıkmaktı. Maalesef Türk, Türk, e, Türk futbol tarihinde hiç görülmemiş, belki de bundan sonra görülmeyecek bir puan tablosuyla ortaya çıktı ve biz de e, lige çıkamadık. Süper Lig hayalimiz yirmi altı Mayıs'ta e, sonlandırmak ve bu hedefimize ulaşmak istiyoruz. Bizim Samsun Sporluyum diyen herkese desteğine ihtiyacımız var dedi kendisi. Tabii ki kaptana da döneceğim. E, kaptan net konuştu. Yalçın Kılıç, takım olarak iyi bir e, durumdayız ve ligin son dört maçında kazanarak buraya geldik. Takım arkadaşlarımı çok inanıyorum. İnşallah işin sonunu getireceğiz dedi. Tabii ki şunu da hatırlatalım. Samsunspor'da da iki tane önemli eksik var. E, biliyorsunuz ki Tomane zaten sakatlığı vardı ve e, teknik direktör Ertuğrul Sağlam'ın ve Samsunspor'un e, resmi sosyal medya hesaplarında da Tomane'nin sezonu kapattığı söylenilmişti. Tomane eksik e, ve tabii ki İlyas Kubilay Yavuz. Biliyorsunuz ki İlyas Kubilay Yavuz e, ilk on birde olmasa bile yedeklerden gelip E, gollerle, attığı golle ya da verdiği ataklarla e, takıma çok güzel bir etkisi vardı kendisinin. Ama ne yazık ki idmanda bir sakatlığı söz konusu olduğundan dolayı tedbir amaçlı o da kadroya alınmadı. Evet, yorumlarınız gelmiş. E, Hasan Çam üç sıfır Samsun kazanır demiş. Arif Çetin dört iki Samsun kazanır demiş. Murat Güngör Samsunspor demiş.
E, Ayhan Göğne iyi haydi gençler demiş. E, Sami Yılmaz e, yakın yakın ama bu maçı alın demiş. Evet, bu maç gerçekten de önemli. Playoff'un en önemli maçlarından bir tanesi. Çünkü bu maçı alırsak, evimizdeki maçı da alırsak e, yarı finali geçmiş oluyoruz ve tabii ki final için e, diğer rakiplerimizin sonuçlarını e, bekliyor olacağız. Evet, ilk on birimizi tekrar hatırlatalım. Yusuf Ziya Çakır bir e, söylemişti ama hemen yan tarafımızda da rejideki arkadaşlarımızdan rica edelim. İlk on birde sizin göreceğiniz şekilde ekranlara gelsin. Ben de buradan okuyayım. İlk on birimiz şu şekilde: e, Nurullah, Veli, Yalçın, Yasin, Savicevic, Hamron, Gökhan Karadeniz, Jeje, Mücahit, Nadir ve Erkam. Dediğimiz gibi aslında çok fazla gördüğümüz bir ilk on bir. Sadece geçen hafta Jeje'nin e, kart cezası olduğundan dolayı onun yerine Ferhat girmişti. Şimdi ise Jeje tekrardan yerine sahalara döndü. Evet, e, bir sürü açıklamalar var tabii ki. Dolu dolu bir hafta geçti ama bizim için önemli olan playoff'taki galibiyetimiz ve e, sayılı dakikalar kaldı aslında. Tabii ki e, İzmir'deki atmosferi de duydunuz. İzmir'deki atmosferin de nasıl olduğunu e, Yusuf Ziya Çakır bize aktardı. Oradaki atmosferin gerçekten de yoğun olduğunu ve güzel olduğunu söyledi. Tabii ki protokolden de e, görmek istediğimiz şeyler aslında bunlar. Ne yazık ki protokolde, özellikle deplasmanda çok az bir protokol katılımı oluyordu ama e, playoff maçında Altınordu e, karşılaşmasında birçok e, protokol ismi de aslında Samsunspor'un maçını izlemek için İzmir'e uçtular. E, onlar da tabii ki doksan dakika boyunca takımını destekleyecekler. Evet, e, mesajlarınız geliyor. Mesajlarınızı okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, başarılar demiş yine bir izleyicimiz. Diğer izleyicimiz ne yaparsan yap bu maçı al demiş. Evet, dediğimiz gibi çok fazla yorum var. Ee, özellikle de hakemle ilgili biz de maçın e, an be an takipçisi olacağız. Hakemin kararları ile ilgili biliyorsunuz ki iki bin on yedi iki bin on sekiz Boluspor maçında da yine aynı hakem vardı, Abdülkadir Bitigen, ve orada e, Samsunspor'un iki tane önemli penaltısını e, görmemişti diyelim. Ve tabii ki bugün de e, hakem olarak yine Bitigen'in e, çıkması taraftarlar tarafından bir tepkiye sebep olmuştu. Keza aynı şekilde siyasilerden de, birçok siyasiden de tepki almıştı. Selamlar, Samsunspor yener demiş. İnşallah bizim de umudumuz o. İnşallah Samsunspor'umuz yener. E, tabii ki playoff'ta V A R sistemi de olacak. V A R sisteminde e, bir V A R sisteminde bir hakem olacak. A V R'da da yine bir hakem olacak. Bunu da hatırlatalım. Tabii ki playoff'larda V A R sisteminin olması çok güzel bir şey. Çünkü herhangi bir aksaklık ya da herhangi bir haksızlıkta e, V A R'a başvurulacak. Bildiğiniz üzere dün e, İstanbulspor'la Altay oynadı. Onlar da üç iki sonuçlandı maç. E, onlar da güzel maç çıkarttı. Tabii ki onları da tebrik edelim.
E, bize tebrik etmek yakışır. Ama e, bizim için en önemli olan Altınordu Samsunspor maçı. Bu maçları geçtikten sonra rakibimiz kim olursa olsun yine onları da eleyip Süper Lig'e çıkmak. Çünkü dediğimiz gibi ilk üç sırada aynı puanla aslında bu ligi bitirdi Samsunspor ve e, hedefi olan, hakkı olan, on yıldır e, sevdası olan beklediğimiz şampiyonluğu inşallah playofflardan sonra alacağız. Tabii ki e, geçtiğimiz hafta bayram e, dolayısıyla tabii ki Yüksel Yıldırım Samsun'a geldi ve bayramda e, basın açıklaması gerçekleştirdi bayramın ilk gününde ve orada da yine e, Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam ve Genel Menajer Mustafa Aztopal da konuşmalarını yaptı ve hepsi bir ağızdan e, şampiyon olacaklarını, yirmi altı Mayıs'ta Samsun'a kupanın geleceğini söyledi. İnşallah bizim de temennimiz bu ve e, tabii ki kupa gelirse bütün kutlamalarda devam edeceğiz gibi duruyor. Tabii ki taraftarlarımız da e, bununla ilgili hazırlıklarını yapmaya başladı ki Yüksel Yıldırım ardından bayramın ikinci günü ise basketbol takımını ziyaret etti. Basketbol takımına da yine moral veren ve aynı zamanda bize özel açıklamalarda bulunan, Samsun Medya Grubu'na özel açıklamalarda bulunan Yüksel Yıldırım, taraftarımızı çok özledik. Onlarsız yarım elma gibiyiz. Ee, o yüzden bir dahaki sezon e, hazırlıklarını yapsınlar, onlarla çok güzel yerlere geleceğiz demişti. Buradan da taraftarlarımıza seslenelim tabii ki, hazırlıklarınızı yapın. Önümüzdeki sezon gümbür gümbür Samsunspor geliyor diyebiliriz. Evet, Erkan, Erkan Bey yazmış, Erkan İşcan diye. üç bir biter demiş Samsunspor. Evet, birçok yorumunuz var. Skor sizce ne olur? Ahmet Atmaca üç bir yeneriz inşallah demiş. İnşallah. Ee, yine bir izleyicimiz dört iki kazanırız demiş. Çok fazla yorum geliyor. Evet, e, programımızın sonuna doğru geliyoruz. Çok fazla bir e, zamanımız kalmadı. Çünkü biz de sizin gibi heyecanlıyız. Biz de sizin gibi Samsunspor'un maçını takip edeceğiz ve e, ne olacağını ise yarın Samsun Gazetesi'nden okuyabilirsiniz. Kimlerin geldiğini, protokolden kimlerin katıldığını ya da maçta neler olduğunu, kimlerin tebrik mesajları attığını ya da e, V A R sisteminde gidilecek bir pozisyon oldu mu? Bunların hepsini detaylı bir şekilde yarın Samsun e, Gazetesi'nden, Samsun Canlı Haber T V'den izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Evet, e, programı kapatmadan önce yine ilk on birlerimizi açıklayalım. Tabii ki çok e, farklı bir ilk on bir yok bildiğiniz üzere. Son üç e, haftadır, dört haftadır aynı olan isimler aslında görüyoruz. Sadece geçen haftaki e, karşılaşmada Jeje'nin kartı olduğundan dolayı onun yerine Ferhat vardı. Şu an ise yine e, Jeje yerini aldı. Hemen söyleyelim ilk on birimizi. Nurullah, Veli, Yalçın, Yasin, Savicevic, Hamron, Gökhan Karadeniz, Jeje, Mücahit, Nadir ve Erkam olacak ilk on birde. Şunu da hatırlatalım, yine Yüksel Yıldırım e, yapmış olduğu açıklamalarda sohbet ettiğimizde şunu söylemişti. Bayramın birinci günü evet basınla bir toplantı yaptı. Akşamında ise saat sekiz sularında ise taraftarla ve teknik kadroyla bir bayramlaşma yaptı ve e, şunu söylemişti Yüksel Yıldırım.
E, takımda o mücadeleyi gördüm, gözlerindeki o şampiyonluğu gördüm ve ben de inanıyorum. Playoff'tan umuyoruz ki Süper Lig'e çıkacağız, Süper Lig'e yükseleceğiz ama eğer olmazsa da e, önümüzdeki maçlara bakıp takımımızı kesinlikle bir sonraki, bu sene olmasa bir sonraki sene Süper Lig'e çıkartacağız demişti. Evet sevgili izleyenler, atmosfer e, çok farklı İzmir'de çünkü evet playoff bizim için çok önemli. O yüzden e, İzmir'de farklı bir atmosfer var. E, Yusuf Ziya Çakır da bunu e, aktarmıştı. E, yine bir izleyicimiz dört sıfır yeneriz demiş. Evet, e, mesajlarınız çok fazla geliyor ama bizim çok fazla zamanımız kalmadı. Yaşar Çelebi e, yeneriz de olmuyor, Ahmet İlhan ve Enis e, Destan'a dikkat etmemiz gerekiyor demiş. Evet, aslında dediğimiz gibi e, çok hafife alınacak bir takım değil tabii ki de hiçbir e, takım. Altınordu altıncı sıradaydı. Samsunspor ise üçüncü sırada. üçüncü sırayla altıncı sıranın karşılaşmasını bu akşam izleyeceğiz. Saatlerimiz on sekiz sıfır sıfırı gösterdiğinde. Altınordu'nun başkanı bizim playoff e, hedefimiz yok e, demişti ama yine de kadere engel olamayız demişti. Tabii ardından ise teknik direktörünün açıklaması şu şekildeydi. E, biz maçımıza hazırız, Süper Lig'e çıkmak için tüm e, hazırlıklarımızı yaptık diyordu. E, tabii ki biz bu soruları teknik direktör Ertuğrul Sağlam'a ve Yüksel Yıldırım'a sorduğumuzda, Başkan Yüksel Yıldırım'a sorduğumuzda bizim e, açıklamalarla çok fazla e, ilgilenmediklerini, kendilerinin bir hedefinin olduğunu, onun da Süper Lig'e çıkmak olduğunu söylemişlerdi. E, o yüzden bugün yine e, karşılaşmanın e, kızışacağı, çok böyle çetrefilli bir maçın geçeceğini aslında sinyalleri verildi. Umarım güzel bir maç olur. Umarım Samsunspor'umuzun vurduğu her top gol olur. Evet, bizim şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Tabii ki maçtan sonra da tüm gelişmelerimizi yine Samsun Gazetesi web sitemizden de e, aktar, e, izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Fakat bizim şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.